Allah! Ne oluyor lan? Kanka gel gel, adamın üstüne helikopterle indin. Adam indik, telefonla konuşuyor gidiyor. Bu da balıkçı Muhittin abi. Tanırsınız, bize geçen gün tekneye getirmemişti. Bu da oğlu. Göm! Allahu Akbar. Oo, boşluğa yaptım. Dur şimdi dur dur.
Hop.
Gö- operasyon moduna geç kanka.
Tamam.
Ajan kırk yedi beklemede. Kadını izliyorum, oyala.
Abla. Biz burada uyuşturucu çetesi arıyoruz da. Muhittin abi tanıyor musun? Abla.
İndirmek için, indirmek için şey bekliyorum. Sigarasından mı vurayım, kafasından mı?
Arkada biri var.
Hani?
Evlat kaldırdı mı lan yoksa?
Evlat bir saniye.
Ya karıyı görünce kaldırmış pis ya, indirmek için.
<laughs> Evlat ne yapıyorsun? Evlat. Hayır evlat, geri dön. Dur.
Ben burada devreye gireceğim.
Evlat bir saniye. A- arka, arkadaki.
Arkada, arkadaki şey benim.
Tamam sen dur dur.
Tamam mı? Ben, sen bunu öldür, ben de onu silahla öldüreceğim.
Hadi.
Bekle. Bekle. Bekle.
Dur.
Bekle. Daha değil. Bekle şimdi.
Helal. Süper operasyon oldu ha. Ajan kırk. Aha, aha karşıda görgü tanıkları.
Selamun aleyküm.
Üç taneler lan. Bence intihar timi yapmalıyız, gel.
Evet.
Kendini feda edebilecek misin?
Evet.
Sırtındaki tabii ki de okul çantası, tamam mı?
Kanki.
Dur şimdi buna okul çantası modu vereceğim, bekle.
<laughs>
Birazcık çek, öne git.
Kanki.
Oha lan, buraya yapıştırdım. Ben sanırım ben de öleceğim evlat.
Kanki.
Ne ne söyle.
Ne yaptın abi ha?
Hop tamam.
Aa, ha dur kanki.
O değil o değil, arkadakiler arkadakiler.
Tamam biliyorum kanki.
Hadi ben de öleceğim sanırım.
Söz, söz ne biliyor musun?
Ney?
Şey, anahtar kelime.
Ney anahtar kelime?
Akbar.
Tamam hadi hadi. IŞİD bombacı. Aha aha, daha çok katliam abi. Daha çok katliam. Çiçeklerin arasına gizlendim. Asla beni burada göremezler. Hadi abi daha çok katliam. Adam oradayken git.
Selamun aleyküm. Arkamdakiler mi? Arkamdakiler çanta.
Üçünde tam ortada durman lazım. Hepsinin ölmesi lazım.
Bunlar beni takmıyor. Bir dakika, niye takmıyorsunuz beni? Bir dakika, ben bunu düşürüp üstüme çekip buraya getirsem hepsini alsam olur mu acaba?
Evlat kaçarlar belki, yapma.
Ben e, risk almıyorum. O zaman Semi vasavi, Semi vasavi. Allah akbar! Allah akbar!
Evlat gusül almışlar. <laughs> Evlat, evlat kaçıyorlar.
Bir daha mı yollayayım?
Evet.
Dur, taktik bulmam lazım. Bir dakika, bir dakika. Ne yapmam lazım? Nasıl yollayacağım?
Gel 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 yanıma gel, burada konuşalım, oradan görür. Ne yap biliyor musun? Ee, evet.
Dans edeyim mi önünde?
Önde dans et.
Dur, öpücük atacağım, öpücük atacağım önünde.
Ben bence önde, önde dans et, sonra Allahu Akbar diye bağırıp patla. Ben de kafasına mı sıkayım yoksa
İstediğini yap.
balını, hadi bal.
Ağzına vurdum.
Aa, ruhun el Fatiha.
Bir dakika lan, ne oldu? Aa öldü.
Aha, <laughs> hele bak.
<laughs> Bir şey gördün mü?
Hayır.
<laughs> Tamam hadi gidelim.
Aa tüh, gidelim.
Evlat hazır mısın? Seni tam bir e, Jason Statham, Statham neyse artık onun misali bırakacağım önüne.
Ha, dünya ikiden gelen. <laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evlat çok şekil bıraktım. Önünü kesmelisin evlat. Evlat ne yaptın? Evlat dur, geri dönüyorum evlat. Nasıl bir suikast yapalım şimdi? Dur şimdi dur.
Traktörcü, traktörcü, emeklere, emeklere.
Emektara. Allah.
Güzel bırak bu sefer. Allah, aha.
Drift yaparak bıraktırdım. Geliyorum.
Bas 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 bas, uzaklaş.
Öldürdün mü? Sen yoldan git, ben seni kapacağım yolda. Yoldan git, ben seni kapacağım yolda. Sen dümdüz git. İnşallah kapar. Abi gitsene azıcık daha hızlı. Gel abi, gel gel gel. Gel abi. Oba abi <laughs> abi çok çok fail'lı saçma bir şey olsa da bence güzel oldu.
Bas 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 bas. Evet.
<laughs> Dur şimdi biz yeni hedefler aramaya gidelim. Yeni hedefimiz bilmiyorum.
Muhittin Topaloğlu.
Aynen Muhittin Topaloğlu. Muhittin Topaloğlu hangisi acaba?
Acaba Muhittin Topaloğlu kim?
Aha ana yoldan gidiyor, gördüm, siyahlı. Dur.
Aa gel. Ay kaldır.
Düzden.
Kaldır.
Düzden. <laughs> Abi aa sallanan adam var.
Kaldır. At at çabuk at, tünele gireceğiz, at çabuk.
Atıyorum. Atıyorum tünelden. Ters bıraktım. Abi hadi. <laughs> Arabaya buldu.
Allah cezan.
<laughs> Bin abi. Şimdi azıcık yavaşladı. Şimdi seni önde atıyorum. Hadi bir, iki, üç, atla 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 atla.
Hangi ben atmıyorum, sen atmıyorsun.
Çek çek çek.
Daha değil, daha değil, biraz daha ileri git.
Çeksene.
Aşağı aşağı in biraz da hemen aşağı ineyim.
O zaman paraşüt falan açılmıyor. Ben bence sen şimdiden atla.
Biraz daha biraz daha in, biraz daha in, biraz daha in. İn in in, in tamam.
Lan önünde şey vardı. Heh. Tamam, önünü kes o adamın. Gerisi bende.
Aa durmuyorlar abi. Dur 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 duracağım.
Öylesine birini durdur, fark etmez.
Duruyorum durduruyorum durduruyorum durduruyorum.
Aa kırmızı jip.
Al.
Kırmızı jip katil oldu.
Aa durdurdum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tak. Aa.
Kırmızı jip değil ki bu. Hayır hayır, katilin oldu senin. Yakalamam lazım bunu. Yanlış arabayı tuttum. Tutamadım hiçbir arabayı. Kaçıyor, ne oluyor abi? <laughs> Abi dur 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 dur. Oradan dur dur. Abi ne yapıyorsun? Ko- koş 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 koş.
Durdurdum durdurdum.
Aha. Aha beyaz jip işte bu aradığımız. Aha lan bu şey işte kaçmıştı bizden. Dur şimdi dur.
<laughs> Abi.
Lan pervanem koptu. Hayır. Abi yağmurlu bir günde benim pilotluğuma güven olmadığı için senin pilotluğunla devam ediyoruz. Şimdi aynı plan, aynı taktik. Şimdi bakayım bu yola. Bu yol şuradan git. Sağa dön abi buradan. Buradan sağa dön.
Aa bak bak altta arabadaki değil mi?
Şimdi abi bekle bekle, beni, beni azıcık şey yap.
Yok değil.
Aşağı indir, ben adamı oyalayayım, sen adamı tut, tamam mı? E'yi aç da aşağıda kanca sarksın. Heh tamam. Şimdi beni at abi ileride. Şu kırmızı kırmızı arabayı görüyor musun? Onu abi. So, so fark etmez, ikisinden biri.
Soldaki. <laughs>
Ka a, otobüsü mü kaçırsak lan? Abi dön dön, biz foşi, foşiyiz abi, otobüsü kaçır. Abi dön, otobüs görünce duramadım abi.
Nasıl abi?
Abi kırmızı otobüsü kaçırman lazım. Foşikler kırmızı otobüs kaçırır.
Abi O aldım aldım aldım. Aldım.
Aldın mı? Ben nasıl bineceğim? <laughs>
Kanki sen bizi takip et. Ben köşeye bir yere la kaldıramıyorum.
Tamam tamam tamam. Nereye git? Kalkmıyor mu? Kalk kalkmıyorsa sıkıntı var abi.
Hayır çok kalkmıyor.
<laughs> Beni kaçır abi.
Abi aşağı adam aşağı atladı, adam aşağı.
<laughs> Adam aşağı atladı, dur.
Allah!
Oha ne oluyor? Oha bırak onu, bırak. Aa adamı vuruyorum. Adamı vurdum, al beni, al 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 al. Oha ne yapıyorsun? Al beni. Hadi arkadaki herhangi birini de tutsan olur hadi. Adam kaçırıyoruz burada. Fidye isteyeceğiz. Tuttuysan çek. Helal helalsin. Hemen şu kırmızı jipi tekrar kaçırmalıyım. Trevor'ın oraya bas.
İnfaz yapacağız şimdi ona.
Aynen. Atlamaz inşallah abi adam.
Atlar ölür abi.
Abi ona çok güzel bir infaz yapacağız abi.
Gel gel şu dağın başında gidiyorum. Dağın başında yapalım.
Hangi dağın başına?
Tam şu olduğum yer.
Abi bekle şimdi, buna çok güzel suikast şeyimiz var. Hop airstrike. Abi hazır mısın? Abi tam tam ortasına atman lazım.
Değilim. Değilim değilim daha dur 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 dur.
Abi atıyorum.
Hazırım hazırım.
Attım abi. S- Dur dur dur. Bekle bekle bekle. Salla abi oraya. Salla. Kaçıyor. Kaçıyor lan.
Lan!
Fail oldu.
Lan!
Fail oldu.
Senin ben.
Abi tekrar tut. Abi tekrar tutsana onu. Ona gıcık oldum. Oha öldürdün lan. Evet, sıradaki suikastimiz gene fail oldu çünkü içeride adamlar yok. Şimdi sıradaki suikastimiz fail olmuştu ama tekrar düzeldi. Şimdi nasıl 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 gireyim abi, tekrar şey yapayım, surprise motherfucker diyerek gireyim mi abi içeri?
Aa, sağda da var, sağda da var, sağda da var.
Şöyle böyle dim.
Hayır. Yol tarifi, yol tarifi sormak için orada dur, ben halledeceğim.
Tamam şöyle hadi. Bekle. Aa kırmızı otobüs. Tabii ki şakaydı.
Oba abi.
Bas bas, saldır saldır.
Allahu Ekber.
Lan. Ben Muhittin'in çocuğu Muhittin Topaloğlu.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kafasına sıkıyorum abi.
Ay ne güzel araba. Ay keşke benim olsa.
Genç.
Kim sesleniyor?
Ben.
Kim sesleniyor? Neredesin?
Şuradayım.
Nerede?
Şuradayım. Ha.
Nerede?
Gel gel.
Yoksun. Oo, bu araba daha güzelmiş. Boş ver onu, boş ver onu. Ay ne kadar güzel arabaymış.
Evlat. Arabayı beğendin mi?
Evet ama bu ama bu daha güzel.
Evlat olsun. Bekle şimdi. Peki şimdi güzel mi?
Ay çok çirkin.
Evlat, bu arabayı uygun fiyata sana verebilirim. Hem de çok ucuz.
Kaç para?
Sıfır para.
Ama benim o kadar param yok ki. Bende beş milyon dolar var. Versem olur mu?
Tamam, o da olur.
Tamam al beş milyon dolar.
Ver.
Ama az değil mi bu?
Evlat, sorun yok. Araba çok temiz. İçinde kesinlikle içinde kesinlikle bomba yok evlat.
Sana baba diyebilir miyim evlat diyorsun ya.
Rahatlıkla binebilirsin.
Ama bir dakika, marş basmıyor. Aha bastı.
Marş değil, soldakine bas.
Hmm, tek başıma da mübarek. Aha! Yürüyorum burada. Yanımda kimse yok. Yapayalnız. Spor yapayım dedim. Acık koşayım bari. Hop hop. Bu jip ne lan böyle? Kesinlikle bu bir şey olamaz.
Şş, genç. Genç. Şş, hop genç.
Dur bir dakika dur. Kardeş merhaba.
Hop. Aa, beni nereden gördün lan?
Ee, seslendin.
Ha tamam, doğru. Ne yapıyorsun?
Vallahi şu jipe bakacaktım da bana baktırmadın, dur bakayım.
Bir dakika. Bir bak. Gel bir sana bir şey göstereceğim, gel.
Oo. Bakayım.
Gel gel. Jipin arkasında çok güzel bir şey var, gel.
Şeker mi vereceksin?
Evet gel. Süper şeker.
Ama bakayım.
Bir dakika. Bir dakika şimdi jipin arkasını açmak için M'ye bastım. Bir saniye bekle. Bekle, jip arkası açılıyor mu? Açılmadı, fail oldum. Bir saniye. Geri kapatayım.
Arka cebinden çıkar şekerimi.
Bir dakika, tamam. Gel yanıma, yaklaş.
Tamam geldim.
Yaklaş.
Surprise motherfucker. Aa, kaçmam lazım.